Palu ailesi tüm Türkiye'nin aklından silemediği ve olayın üzerinden 5 sene geçse de hala ya bir zamanlar bir Palu ailesi vardı, ne olaylar olmuştu dedirten bir aile trajedisi.
Ben hiç böyle enteresan bir dava görmedim.
Günlerce hatta aylarca konuşuldu. Filmi yapılacak bile dendi. 2019 yılında televizyonda günlerce yayınlanmış olan ve akıllara gelmeyecek olan her türlü olayın bulunduğu Palu ailesi. Cinayet, cinsel istismar ve din sömürüsü gibi olayların yer aldığı Palu ailesi Müge Anlı'nın programına katılmasıyla tüm Türkiye'nin dikkatini çekmişti. Şimdi olay hakkında verilen ifadeler, davadan tahliye edilenler, hala daha tutuklu olanlar, yani olayın genel bir özetini konuşacağız. Olayın derinine inmeden önce sizlere bir hayli karmaşık olan Palu ailesi fertlerini tanıtalım. Aslen Ordulu olan ama Kocaeli'nde yaşayan ailenin annesi ve babası Hava Palu, Harun Palu. Bu çiftin 5 tane çocuğu var. Fatih, İsa, Ayşe Melek, Meryem ve Emine. Meryem, Ahmet Tanhal isimli adamla evleniyor ve bu evliliğinden 2 tane çocuğu oluyor. Ailenin bir diğer ferdi olan Emine ise Tuncer Ustael'le evlendi.
Efendim, aramızda Palu ailesi var.
Herkese merhaba. Müge Anlı'nın programında her işlediği olay tabii ki çok sarsıcı ama öyle bir olay vardı ki tüm Türkiye'nin aklında yer edindi ve bir daha da silinmedi.
Şimdi dün ve önceki gün, 2 gündür sizin gerçekten dosyanızı okumaktan yine gözlerimi açamıyorum her zamanki gibi.
Her şey önce Meryem Tahnal'ın kaybolmasıyla başladı. Meryem Ahmet Tahnal'la evlendikten sonra Kocaeli'nden İstanbul'a yerleşti. Daha sonra Meryem ailesinin yanına giderek eşi Ahmet'in kendisine fuhuş yaptırdığını ileri sürmüş. Bu iddialardan sonra ailenin babası Harun damadı Ahmet'i vurarak öldürmüş. Bu olaylar sonrası Meryem kendi ailesine uyuşturucu verdiğini, mafyalarla işbirliği yaptığını da itiraf ediyor. Meryem öldürülen kocasının ailesinin kendisini kötü işlere zorladığını ve kendi ailesine de bu işleri haberleri olmadan yaptırdığını savcılığa itiraf ediyor. Bu savcılığa suç duyurusundan sonra Meryem'in kocasının ailesi Meryem'in ailesini tehdit etmeye başladı. Bu tehditler sonrasında 10 kişilik bir aile bir binek otomobilin içinde yaşamlarını sürdürmeye çalışmış. 3 ay normal bildiğimiz bir otomobilde yaşam mücadelesi verirken en son arabayı park ettikleri yerde Meryem tuvalete gideceğini söyleyerek oradan uzaklaştı ve bir daha da Meryem'den haber alınamadı. İsa kız kardeşinin kocasının ailesinden şüphelendiğini söylerken Meryem'in ortadan kaybolmasının üzerinden bir sene geçtikten sonra Meryem'in kızı Melike de kayıplara karışıyor. Ayrıca olayın bir de şu boyutu var. İsa Tuncer'in emriyle kardeşi Meryem'in kocası Ahmet'i öldürmüş.
Ailenin babası Harun da oğlu İsa'nın cezaevine girmesini istemediği için suçu üstlenmiş. Böylece ailenin belalı damadı Tuncer, kendisinin hoca olduğuna inanmayan Ahmet'ten ve kayınpederi Harun'dan da kurtulmuş oldu. Bu sırada damadını öldüren baba Harun cezaevinden çıkıp ifade vermeye giderek olayın tüm seyrini değiştiriyor. Baba Harun'un kaybolan kızı Meryem'i ve torunu Melike'yi diğer damadı Tuncer'in öldürdüğünü söylemesi üzerine olay bambaşka bir boyut kazanıyor. Ayrıca Meryem'in bu uyuşturucu iddialarını itiraf etmesinin ardından Tuncer'in Meryem'e işkence ettiğinden ve sonra da öldürdüğünden eşi Hava'nın da haberi olduğunu söyleyince ortalık iyice karışıyor.
Sen önce Meryem'den başla. Çünkü Meryem'le arabada kalırken Meryem'i ağaca bağladığını gören bir kiracınız çıktı ortaya biliyorsun.
O, maalesef ben ona katılmıyorum, inanmıyorum.
Eşi Emine'nin gözleri önünde baldızı Meryem ve iki çocuğunun yanı sıra kendi çocuklarına da cinsel istismarda bulunan Tuncer'in yaptıkları sonunda Meryem'in oğlu olan Recep evden iki defa kaçıyor. Üçüncü defa kaçtığında açlıktan baygın halde bulunup karakola teslim edilen Recep'in sağlık kontrolünde tecavüze uğradığı, aç bırakıldığı tespit ediliyor. Kendisine yapılanları polise anlatan Recep yurda yerleştirildi ama enişteye de dayıya da hiçbir ceza verilmemişti. Ailenin bir diğer çocuğu Enes de evden kaçtı ancak Tuncer'i savunan aile çocuğun maskeli bir kişilerin kaçırdığını savundu.
Küçük yaştayım, hem aç bıraktılar, odaya kapattılar. Bayağı dayak falan.
Seni Tayyip odaya biz kapattık ama
Tunc
çocuk çalınacak dediler. Sen o zaman biliyorsun yani kaçırılmasın diye. Hatta sana tembih ettim ya oğlum dışarı çıkma. Bak seni kaçırırlarsa yaparım.
yemek vermediler, dövüyorlar falan. Benim polise darp raporum da var yani.
Kim dövdü seni?
Bunda Tuncer hiç kimse de sesini çıkartmadı yani.
Emine ve Tuncer ise çocukları Recep'in vücudundaki bu izlerin kaçırıldığında olduğunu savunuyor. İddialar bitmedi. Şimdi olayın din sömürüsü kısmına geldik. Meryem'in kızı Melike'nin içine şeytan girdiği iddia ediliyor ve bu şeytanın çıkması için Melike'ye ispirto ve sirke içirilmesinin ardından Melike de hayatını kaybediyor. Ve bunu da ailenin annesi Havva da biliyor ve torununu kefenliyor. Ailenin babası Harun'un bu ifadesinden sonra anne Hava da eşi Harun'un ifadesini destekler nitelikte bir ifade vermesi ama damadı Tuncer'in Melike ve Meryem'i isteyerek öldürmediğini, sadece ceza vermek istediğini itiraf etmesi, bu ifadelerin hepsini Hava ve Harun'un çocuklarının da onaylanması derken
Much, much, much later.
çocuklardan İsa bu ifadeleri kabul etmeyerek Müge Anlı'nın programına başvuruyor. Programın başında olaylar bu şekilde ilerliyor yani. Yani anne Hava ilk başta torununu kefenlediğini zaten kendisi itiraf ediyor ama daha sonra bu ifadenin yalan olduğunu savunuyor. Bir de tüm aile fertlerinin birbiriyle ilgili ifadeler vermesi, herkesin birbirini suçlaması, bazılarının Tahnalı ailesini suçlaması derken olay iyice akıl almaz bir hale geliyor.
İsa Palu Hem Melike'nin hem de Meryem'in Tuncer tarafından öldürülüp ya da ölümüne sebebiyet vermelerinden sonra iddialara göre, bu iddiaları da yapan anne, baba yani Havva, Havva'nın eşi, kızı, Fatih vesaire, İsa gömmeye yardım eden kişi.
Yani aslında olayın senelerce bu kadar anlaşılmaz olmasının sebebi aile fertlerinin ifadelerinin ortalığı karıştırması. Ve benim bir diğer görüşüme göre Palu ailesine Tuncer Ustael'in girmesiyle Palu ailesi bir daha gün yüzü görmemiş. Olayların devamında Tuncer'in Müge Anlı'nın da anlam veremediği yarı hocalık bir durumu var.
Şimdi şöyle ifadeler de var. Tuncer yarı hocaydı. Şimdi bu yarı hoca kısmını ben hiç anlayamadım. Yani mesela yarı fizik profesörü, yarı matematikçi değil mi? Yarı doktor, yarı hemşire yok da yarı hoca nasıl oluyor?
Müge Anlı'nın yayınına katıldıktan sonra başka bir suçtan cezaevine alınan Tuncer Ustael cezaevinden çıkınca farklı iddialar atmaya başladı.
Tuncer Bey cezaevinden çıkar çıkmaz yaptığı ilk açıklamada Meryem'in öldüğünü söylüyor. Meryem öldürüldü diyorsunuz yani.
Öldürüldü.
Öldürüldü. Ve aslında polisin daha önce de arama yaptığı o sahilde bir yere gömüldü ama neresi olduğunu bilmiyorsunuz.
Tam olarak neresi olduğunu bilmiyorum ama öğrendiğim kadarsını söylüyorum. Bu 5 tane kazınma yerin biraz daha aşağıda. Orada bir daha önce bir eski bir bina vardı. Sarı bina. Onun oralarda olduğunu noktamını koyabilirim yani. Ama o normal mi öldü, öldürüldü mü orasını bilemem.
Yani Meryem öldürüldü.
Kaçtıktan sonra zaten fazla bir süresi olmadı onun. Kaçtan böyle işte ne kadar süre olduğunu bilmiyorum ama öldürüldüğü doğru.
Aslında durum şu: Tuncer Ustael kendisini hoca olarak tanıtarak ailede üstünlük kurma peşindeydi. Az önce de anlattığım gibi herkesin birbirini suçlaması, anne Havva'nın bile damadına toz kondurmayıp kendi oğlu İsa'yı suçlaması ailenin Tuncer'den çekindiğini ve Tuncer'in amacına ulaştığını bize gösteriyor. Ailede tek aklı başında olan ama cezaevine girip çıktıktan sonra şizofren tanısı konulan ailenin babası Harun tüm gerçekleri bir bir açıkladı.
Aslında Harun Bey bu olayların ortaya çıkmasındaki en büyük etken. Yani Harun Bey cezaevinde olmasaydı bunlar kuvvetle muhtemel olmayacaktı. Zaten cezaevinden çıkar çıkmaz torunuyla kızını soruyor, kızının akıbetini soruyor. Eşi Havva Hanım ona bu gerçekleri anlatınca da soluğu cinayet masasında alıyor.
Baba Harun da Tuncer'in bu aileye girmesiyle olayların meydana geldiğini savundu. Harun cezaevine girdikten sonra Tuncer'in Palu ailesini korkuttuğunu ve kendi himayesi altına aldığını da ifadeleri arasında belirtti. Ve günler geçiyor, Müge Anlı'nın da deyimiyle ak koyun kara koyun ortaya çıkıyor. Müge Anlı'nın bunları yapanlar cezasını çekecek derken Tuncer'in gözünün içine bakmasına Tuncer'den tepki gelirken gerçekten insan şaşırıyor. Nasıl bir insan bu kadar rahat olabilir? Müge Anlı'nın yayınını ihbar kabul eden Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro ekipleri Kocaeli'den gelerek Tuncer Ustael ve eşi Emine Ustael'i Kasten adam öldürme suçuyla stüdyoda tutukladı. Bu görüntüler de tüm Türkiye'ye rahat bir nefes aldırdı.
Artık bunun da bu iğneleri batıran da bunun cezasını çekecek diye ümit ediyorum yani.
Müge Hanım benim gözlerime bakıyorsun da boşu boşuna bakıyorsun. Bak bunlar hepsi çıkacak. Onların da herkesin de suçunu çıktığı zaman da ondan sonra ben size asıl o zaman konuşacağım. Herkesle.
Peki o zaman siz
Bak gerçekten.
Hanımefendi.
saldırmayın, ben bir virgül koyayım. Efendim beklenen haber şimdi bize de ulaştı. Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro ekipleri. Kocaeli Körfez Cumhuriyet Başsavcılığı talimatıyla stüdyomuza geldiler. Tuncer Ustael ve eşi Emine Ustael'i kasten adam öldürme suçu kapsamında gözaltına almak üzere.
Ya gördün buyur. Adam falan öldürmedik.
Buyurun.
Buyur. Müge Hanım, biz adam falan öldürmedik.
Buyurun. Buyurun.
Buyur, gördünüz mü? Buyurun. Ben nasıl sinirlerim şimdi boşaldı.
Evet efendim, Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro ekipleri şu an stüdyomuzdalar.
Gördünüz mü? Gördünüz mü? Kalbim temizmiş abla.
Kocaeli'nden geldiler. Başsavcımızın talimatıyla stüdyomuza geldiler. Tuncer Ustael ve eşi Emine Ustael'i kasten adam öldürme suçlamasıyla gözaltına alıyorlar.
Ortaya çıkan iddialardan sonra Meryem ve kızı Melike'nin kemiklerinin bulunması için arama çalışmaları yapılsa da olayın üzerinden 10 yıl geçtiği için bahsi geçen konumun toprak bütünlüğünün zaman içinde değiştiği ve bu sebeple kadavralardan bir ize rastlanmadığı programda gözler önüne serilmişti. Bir iz bulunmasa bile Müge Anlı'nın programı ihbar sayılmış ve bu iddialar sonrası savcılığın talimatı üzerine Hava Palu, İsa Palu, Fatih Palu ve Ayşe Palu ile enişte Tuncer Ustael, eşi Emine Ustael tutuklanarak cezaevine gönderildi. Palu ailesini birbirine karıştıran Tuncer Ustael müebbet cezası alırken Hava Palu, Ayşe Palu ve İsa Palu'ya 14 yıl ikişer ay hapis cezası, Emine Ustael'e 12,5 yıl hapis cezası verilmişti. Ailenin oğullarından olan Fatih Palu ise suça sürüklenmiş çocuk olarak tutuksuz yargılanmaya başlamıştı. Anne Hava Palu 2 yıl cezaevinde kaldıktan sonra tahliye edildi. Kardeşler Emine Ustael, İsa Palu ve Ayşe Palu 4 yıl cezaevinde kaldıktan sonra Yargıtay tarafından tahliye edildi. Yani şu an sadece Tuncer Ustael cezaevinde. Din sömürücülüğü yaparak bu kadar iğrenç bir olay senelerce sürmüş. Herkesi kendine inandırıp korkutarak Palu ailesini bu noktaya getiren tek bir erkek Tuncer Ustael. Evet, senelerce konuşulmuş olan Palu ailesinin olayının bu kadar karmaşık olma sebebi aile fertlerinin birbirinden farklı ifadeler vermesiydi. Biz de elimizden geldiğince bu olayı özetlemeye çalıştık. Bir diğer Müge Anlı dosyasında görüşmek üzere. Hoşçakalın.